Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sky Royale oynuyoruz. Sky Royale'i bilmeyenleriniz varsa yani gökyüzü Royale'in İngilizcesini bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın yani. Royale ne demek ya? Royale kapışma mı demek? Neyse internet dur çeviriden bakayım geleyim. Bir bakayım. Dur. İngilizce çevir diyelim. Değiştir. Bakalım, çok merak ettim ya. Nasıl yazılıyormuş? Royale. Yazalım bir.
Royale.
Royale. Arkadaşlar Sky Royale oynuyoruz.
Royal.
Sky Royale oynuyoruz arkadaşlar. Royal'in yeri Royal'mış arkadaşlar. Ya biz mi yanlış yazıyoruz? Anlamadım gitti. Neyse boş verin. Kapatma. Neyse. Sky Royale oynuyoruz. Yanlış yazmışım. Neyse ne boş verin. Hani bilenler boş yoruma yazsın yani. Şimdi o kadar yazdık sizin için şimdi. Sizi kırmadık. Siz de bizi kırmayın şimdi. Haksız mıyım? Heh, yine geldi ses. Kullanıcı veri doğrulama lütfen bekleyin. Ne diyorsun? <laughs> Ya bir bugün rüyamda ne gördüm diye soracaksınız eğer hiçbir şey görmedim. Bomboş böyle bir rüyaydı. Sky Royale'i hiç oynamadım. Aslında oynadım bir kere ama bir şey anlamadım yani diyebilirim. Hayırdır kardeşim sen kimsin? Sen kime? Şaka yapıyorum. Oh yeah. <laughs> Kaç kişiyiz? Arkadaşım bir oynayın da bir göreyim kaç kişi olduğumuzu. Ha tamam. Sen bizden misin lan? Ne bizdenmiş. Şu anda ben açacağım. Hayır ben açacağım. Tamam ben açtım. Aga 60 tane nedir? What? What? What sen mi aldın? Dur seni başlatayım da görsen. Kaçma, kaçma gel buraya. Kaçma. Oğlum, oğlum döverim bak seni gel. Oğlum kaçma gel diyorum. Oğlum. Lan oğlum sen nesin ya? Sen adam uçtu. What? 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 Ne çok boş yaptık yine. What? Arkadaşlar birinci bölümü de ikinci bölüm. Adam nerede? Dur yakalayacağım ben adamı. Yakalamadan kaç gitmem ben. Tamam burada gördüm.
Kardeşim ne şanslı adamsın ya. Vallahi ya. Aşağı atlıyorum işte, gidiyorum. Lan şurada hiçbir adam olmaz mı? Aa şurada bak. Neyse adam yok orada. Hiç, şuradakine adam var diyeceğim de adam onda adam var ama o adamlık onda yok. Oo! Şimdi laf sokmayalım. Sonra niye boş boş laflar sokuyorsun diyeceksiniz. Yani demek ki fena sokmuşum. Yani çıkartamadığınıza göre. Ameliyat soktuğum laf bir daha çıkartamazsınız. Ameliyat olsa bile. Lan oğlum gelsin lan. Gelsin lan. Gelsin lan. Gel. Gel lan. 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 Nasıl öldün? Nasıl öldün? Ayaktayım. Ama yıkılmadım. Ayaktayım, yıkılmadım. Neyse. Neyse bir daha başlayalım isterseniz. Daha güzel oynarız bu kez. Yani 2 maç atıyoruz zaten arkadaşlar. 3 maç atmıyoruz. Her bölüm 2 maç, 2 maç zaten yetiyor 2 maç. Çok fazlasına gerek yok. Neden mi? Gerek yok yani. Ne yapacaksınız fazlasını? Az kâr demişler, çoğu zarar. O zaman biz orta yapalım en iyisi. Çünkü yeni gençler öyle. Yani iyi yani şimdiki nesil iyi bence yani. Şimdi eski nesil yeni nesil kötü diyorlar ya, bakmayın ya. Kötü dedikçe biz daha da kötü oluyoruz. İyi deyin iyi olsun. Bence de ben öyleyimdir mesela. Kötü dersin kötü olurum, iyi dersin iyi olurum. Ama yeni nesil de benim gibi o zaman. Yeni nesil. Aşağı kırabiliyor muyuz? Neyse oyun kasıyor, yapmayalım. İki kişi hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz kardeşlerim. Red miyiz biz? Ben redleri severim. Redçiler gelin. Oh yeah. Redçi grubu. Peki biraz da böyle oynayayım arkadaşlar, sizi beni kırmayın. Oo altın balta. Gelsin kafana Kayra. <laughs> Oo, güzel laf oldu. Kendime laf soktum enayi gibi ya. Şimdi aha kendine laf soktu falan demeyin yorumlara. Vallahi külahları değişiriz ha. Sen alma, sen bir git, sen bir. Hiç sen gitme, sen benim takımdansın, sen gitme. Ben buraları... Aa geliyor bir adam geliyor, dur. Vallahi da geliyor, dur. Gelsin. Gelsin ben onu kafa gözle alacağım. Dur, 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 dur.
Kaç, gelme lan, gelme lan, gelme. Gelme, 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 gelme lan, kaç, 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 kaç. Lan gelme lan. Lan. Yine maşallah ölmeyi başardık. Facebook arkadaşlar reklamı geldi. <coughs> Bari şu videoyu 12 dakikaya tamamlayayım ya. Ya biraz daha şey yapalım ki. Aa, yanlışına girdik. Bir dakika, yanlışına girdik. Yanlışına girdik. Çık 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 çık. Oyun kasıyor, dur. Sky Royale'e giriyorduk. Doğru değil mi biz? Çünkü Sky Royale oynuyoruz bugün. Skywars değil. Skywars okuyorum. Sky Royale niye okuyamıyorum? Türkçesini bilmiyorum daha doğrusu. Ama İngilizcesini biliyorum. Çünkü İngilizce bir şey. IQ'nuz düşmedi mi? Yani beyniniz yandı mı? Şu an yanıyor değil mi? Veya benim yanmış da olabilir. Her şey her an olabilir. Oğlum şuradan atlayabilsek keşke be. Hayalim şuradan atlamak. Hadi ben ittireyim, sen atla. Tuttum papandan atla. Aa, yakınlaştık. O koşuşa bakar mısın? At toynağı gibi. Maşallah. Yani böyle tıkıdak tıkıdak gidiyor. Tıkıdak tıkıdak gittiğini sen nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Ben bilirim yani siz. <laughs> Ben bilirim. Dur, ben onları kolajen edeyim, sen onları al. Sonra kaçarız. Ah, orada o bizim mi? Yok. Bizim mi derken yani bizim arkadaş mı? Bunu arkadaşlarla oynanabiliyorsa çok iyi bence. Oyun. Çünkü yani online yani. Offline değil. Offline. Offline gibi oluyor. Asma ne yapayım? Adamı gördüm. Hiç çaktırmayın, adamı gördüm. Geliyor, hazır mısınız? Bizimkini öldürdü. Sen nasıl bizimkini öldürebiliyorsun ya? Bir de kaçıyor ya. Sen nasıl bizimkini öldürebiliyorsun ya? Sen nesin böyle ya? Ha bir daha bizim, dur ben bunu. Ben griye taktım ya, grine. Yeşile ben taktım şu yeşile. Bunu ben bunu öldürmeden gitmem buradan aga. Tamam buradan. Öl bir, öl bir. Ne ölmez adammışsın be. Adam gibi adam diyeceğim de o adam. Sen adamsın ama o adamın... Ha öldü maşallah. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Geliyor, hazır mısınız? Tı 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 tı. Öl öl öl, bir öl ya, bir öl, bir öl. Çok çok action oldu ama bu da. Niye bekliyorsam? Çıkış diyelim, ne diyeyim ya. Arkadaşlar, bence burada videomun sonuna gelelim. Sonu üzücü bitti. Üzücü, üzücü ne? Üzücü bitti arkadaşlar. Yani ne diyeyim de arkadaşlar, bence burada videomun sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenip abone olup bildirim like atıp yorum bırakıp paylaşmayı, kanalıma gidip bütün videomuzu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Ceza gibi rap yaptım bildiğin ya sonunda.